Herkese açık Wi-Fi ağları ne kadar pratik, değil mi? Kahve içerken, havaalanında beklerken hemen bağlanıyoruz. Ama durun bir dakika. Bu kolaylık büyük bir güvenlik riskini de beraberinde getiriyor. Kötü niyetli kişiler sahte Wi-Fi ağları kurarak, yani Evil-Twin saldırılarıyla tüm verilerinizi çalabilir. Örneğin Starbucks Wi-Fi yerine Starbucks Wi-Fi gibi küçük bir farkla sizi tuzağa düşürürler. Bağlandığınız anda şifreleriniz, banka bilgileriniz onların eline geçer. Peki ne yapmalıyız? Birincisi, halka açık ağlarda asla bankacılık, e-devlet gibi hassas işlemler yapmayın. Mümkünse mobil verinizi kullanın. İkincisi, mutlaka güvenilir bir VPN kullanın. VPN tüm internet trafiğinizi şifreleyerek sizi görünmez kılar. Üçüncüsü, girdiğiniz sitelerin adres çubuğunda kilit işareti, yani HTTPS olduğundan emin olun ve son olarak telefonunuzun tanımadığı ağlara otomatik bağlanma özelliğini kapatın. Unutmayın, dijital dünyada en iyi kalkan bilinçli olmaktır. Bu basit adımlarla kendinizi koruyabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Güvende kalmak için kanalımıza abone olun.